Siyasette kavgalar olur, eleştiriler olur. Bu eleştirilerin boyutu bazen çok sert de olabilir. Ama ben inanıyorum, bu parlamentoda görev yapan bütün milletvekili arkadaşlar adaletten yanadır, haktan yanadır, hukuktan yanadır. Birbirimizi yaralayabiliriz. Ama bir haksızlık olduğu zaman hep birlikte ortak tepki vermek de bizim görevimizdir. Adalet dediğimiz kavram dünyanın en soylu kavramıdır. Bütün peygamberler adalet için gelmiştir. İnsanlığın temeli de adalettir. Devletin dini de adalettir, devletin temeli de adalettir. Adaletsizlik herhangi bir kişiye, ırkı, cinsi, mezhebi, inancı ne olursa olsun, bir kişi adaletsizlikle karşı karşıya kaldığı zaman ona tepki göstermek de vicdanında adalet terazisi bulunan bizim görevimizdir. Böyle baktığımız zaman parlamentoya saygınlık kazandırmış oluruz. Saygın parlamento, adaleti sağlayan bir parlamentodur. Adaleti nasıl sağlayacağız? Adaletin kuralları vardır. O kurallara herkes uyduğu takdirde adalet de gerçekleşmiş olur. Bizim ülkemizin bir anayasası var. Severiz veya sevmeyiz, eleştiririz veya eleştirmeyiz. Ama bu anayasa hepimizi bağlar. Bir şekliyle bu anayasanın gereğini hepimiz yerine getirmek zorundayız. Aksi halde biz hukuk devleti olamayız. Hukuk devleti nedir? Adaleti sağlayan devlettir. Anayasanın maddesini okuyayım değerli arkadaşlarım. Madde 11. Anayasa hükümleri yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını ve diğer kuruluş ve kişileri bağlayan temel hukuk kurallarıdır. Kanunlar anayasaya aykırı olamaz. Genel kural. Zaman zaman kanun çıkarıyoruz. Anayasa Mahkemesi'ne de gidiyoruz. Anayasa Mahkemesi iptal ediyor. Biz yürütme organı değil, yasama organı olarak Anayasa Mahkemesi'nin öngördüğü kurala 600 milletvekili uyuyoruz. Evet, Anayasa Mahkemesi dedi ki bu anayasaya aykırı ve biz buna uyuyoruz. Biz gücümüzü, meşruiyetimizi nereden alıyoruz? Milletten alıyoruz. Vatandaş bize oy veriyor ve biz buraya geliyoruz. Peki bizi kim denetliyor? Anayasa Mahkemesi denetliyor. Ve biz Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymak zorunda kalıyoruz. Ve uyuyoruz da. Çünkü aksi halde hukuk devleti olamayız. Şimdi değerli arkadaşlar, bir başka maddesi yine anayasanın 153. maddesi. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayınlanır.
Ve yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Yani sadece yasama organı değil, yürütme organını da, idare makamlarını da, yargı organlarını da, gerçek ve tüzel kişileri de bağlar diyor. Bunun hepsi uyacak. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bir karara yasama organı uyuyor. Yasama organı yaptığı düzenleme Anayasa Mahkemesi'ne aykırıysa, anayasaya aykırıysa düzeltiyor. Ama bir yargı organı, alt yargı organı diyor ki ben Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayacağım diyor. Değerli arkadaşlarım, bir mahkeme kararı, üst mahkemenin verdiği bir kararı bu anayasaya göre alt mahkeme ben bu karara uymayacağım diyorsa orada bir sorunumuz var. Orada bir çürüme var. Bu çürümeye hepimizin müdahale etmesi lazım. Devlet hepimizin devletidir. Bayrak hepimizin bayrağıdır. Vatan da hepimizin vatanıdır. Ha, farklı o düşünebiliriz. Farklı görüşlerimiz olabilir. Ama bir ortak paydamız var. Ortak payda millettir. Bu anayasa referanduma gitti mi? Gitti. Referanduma oylandı mı? Oylandı mı? Oylandı. Kabul edildi mi? Edildi. Beni bağlıyor. Parlamentoyu bağlıyor. Anayasa Mahkemesi'ni bağlıyor. Ama bir mahkeme diyor ki hayır diyor, ben Anayasa Mahkemesi kararına uymayacağım diyor. Tuz kokar arkadaşlar. O zaman vatandaş da der ki alttaki, ne vergi istiyorsun benden kardeşim? Ben de vergi ödemiyorum. Anayasa Mahkemesi kararına bile uymuyorsa ben neden valinin kararına uyacağım? Neden kaymakamın kararına uyacağım? Neden vergi dairesi müdürünün talebini yerine getireceğim? Bir kaosa zemin hazırlanır. Burada hepimizin sorumluluğu var. Kaosa zemin hazırlamamamız gerekiyor. Dolayısıyla bu bir kavga alanı değildir. Bir adalet alanıdır. Adaleti ne diye tanımlıyorlar? Adaleti. Dünyanın bütün bilginleri adaleti tanımlamıştır. Adalet üzerine konuşmuşlardır. Bizde de öyle. Tarihin derinliklerine baktığınız zaman İslam dünyasının da, diğer dünyalarında, farklı inançlardaki dünyalarında bilimleri, alimleri hep adalet üzerinde durmuşlardır. Adaleti bir kutup yıldızı gibi sabit yerinde durur ama bütün kainat onun etrafında döner demiştir. Kim? Hazreti Mevlana. Peki biz adaleti ayaklar altına alınan bir karar olduğu zaman sessiz mi kalacağız? İyi oldu mu diyeceğiz? Biraz daha vurun mu diyeceğiz? Bir kişi haksızlığa uğradığı zaman uğradığı haksızlığı görmezlikten mi geleceğiz? Bana dokunmayan yılan bin yaşasın anlayışını mı bu topraklardan atacağız, yoksa bu anlayışın eseri mi olacağız?
Hepimize düşen sorumluluklar var değerli arkadaşlar. Dediğim gibi farklı partileri doğru. Farklı görüşlerimiz var doğru. Dünya görüşümüz farklı doğru. Belki kimliklerimiz, inançlarımız da farklı, o da doğru. Ama bir vatanda yaşıyoruz. Burayı cennete çevirmek hepimizin elinde. Birlikte yapacağız biz bunu. Bu kürsü halkın kürsüsü. Bu kürsüde oturup rahatlıkla konuşuyoruz. Birbirimizi eleştirebiliyoruz. Ama yeri zamanı geldiğinde bu anayasaya hepimiz uyuyoruz. Kurallara uyuyoruz. Kırmızı ışıkta duruyoruz. Başımızda polis bile yok. Kırmızı ışık yanar, durur çünkü yeşil yanan geçecek. Şimdi biz ne kırmızıyı bıraktık, ne yeşili bıraktık, ne sarıyı bıraktık. Bütün renkleri karıştırdık. Ve dolayısıyla kuralları, olması gereken kuralları, vatandaşın uyması gereken kuralları hep birlikte uygulamak zorundayız o kuralları. Balık baştan kokar demişler. Niye balığı baştan kokutuyoruz ki? Parlamento görevini yapıyor mu? Bütün eleştirilerime rağmen parlamento büyük ölçüde görevini yapar. Yapıyor da zaten. Yasama organı çıkarıyor kanunları. Yasama organının çıkardığı bir yasayı yargı organı ben bu yasayı uygulamam diyemez. Üç gücün yasama, yargı ve yürütmenin birbirini denetlemesi lazım. Denetlenmeyen hiçbir güç yoktur. Denetlenmeyen güç zaten güç değildir. Gücün gücünü gösterebilmesi için onun sağlıklı denetlenmesi lazım. Mecrasının belirlenmesi lazım. Adaleti dağıtacak olan mahkeme adalet dağıtmıyorsa orada bir sorunumuz var demektir. Anayasa Mahkemesi karar veriyor. Anayasa Mahkemesi kararına ben uymam diyor. Peki kime gideceğiz o zaman? Kime gideceğiz? Anayasa Mahkemesi kararına ben uymuyorum. Yeniden başlayacağız. Sıfırdan yeniden dava süreçleri mi olacak? Benim bütün milletvekili arkadaşlarımdan istirhamımdır. Kendi ülkemize, kendi parlamentomuza, kendi bayrağımıza, kendi en azından eleştirsek dahi kendi anayasamıza sahip çıkalım. Ne demektir? Yani bir hakim çıkacak, ben senin kararına uymuyorum diyecek. O zaman Anayasa Mahkemesi'ni kapatalım. Yargıyı da kapatalım. Nasıl olsa herkes bildiğini okuyacak. O zaman bir ülkeye ne egemen olur? Orman kanunları egemen olur. Aklı bir tarafa atmış oluruz. Akıl, kural bir tarafa gider. Orman kanunları egemen olur. Kimin pazısı kuvvetliyse, kimin elinde silah varsa o güç olarak ortaya çıkar.
21. yüzyılın ayıbıdır bu zaten. Orta Çağ karanlığında bunlar vardı. 21. yüzyılda akıl var, mantık var, liyakat var, adalet var, adalet arayışı var. Bütün bunları yapıyoruz. Adaletsizliğe uğrayan var mı? Çok kişi adaletsizliğe uğramış. Hepimizin hayatında vardır adaletsizliğe uğradığımız bir an. Bir şekliyle. Okulda, sınıfta, arkadaşlarda, sokakta, caddede olabilir. Ama bir mahkemenin, bir üst mahkemenin kararını bile bile anayasanın bu açık hükümlerine rağmen ben uygulamayacağım diyorsa orada tuz kokmuş demektir arkadaşlar.
Sayın Kılıçdaroğlu, toparlayabilir miyiz efendim?
Ve hepimizin, bağlıyorum Sayın Başkan, ve hepimizin oturup bir vicdan sorgulaması yapması lazım. Halkın seçtiği bir milletvekilini illa ben hapse atacağım. Atabilirsiniz. Toplumun vicdanı kanayacaksa o zaman bizim de vicdanımız kanayacak. O zaman biz niye millete gidiyoruz ki? Yarın birisi çıkacak ki seçim de yapmayalım. Ben söyleyeyim. 500 kişi gelsin, 600 kişi gelsin, biz seçelim. Hiç buna da gerek yok desinler. Dolayısıyla her birimize düşen, her partiye düşen temel kavramlar vardır. Temel hedefler vardır, temel amaçlar vardır. O çerçevede ben her halükarda hangi partiden olursak olalım, hangi ilin milletvekili olursak olalım, adalet denilen kavramı yüceltmek zorundayız. Ve ben bütün milletvekillerimin bu vicdani kanaati büyüteceklerini düşünüyorum. Ve hepinize saygılar sunuyorum.